Kolay yoldan para kazanma isteği birçok dönemde büyük vurgunların ana konusu olmuştur. Özellikle Ponzi sistemi yani saadet zinciri ülkemizde de çokça görülen yöntemlerden biriydi. Bunun yanı sıra kamu kuruluşlarının saf vatandaşlara satılması gibi ilginç dolandırıcılık hikayeleri de yaşanabiliyor. Şimdi ülkemizde yaşanan bazı hikayelere göz atalım. Sülün Osman. Osman Ziya Sülün, İstanbul'un gözde bölgelerinden Taksim Meydanı'ndan Galata Köprüsü'ne kadar olan alanları insanlara satmayı başaran Türkiye'nin en dikkat çekici dolandırıcılarından biridir. Sülün Osman hayatı boyunca dolandırıcılık işleriyle meşgul olmuş, yakalanana kadar çeşitli hilelerle insanlara farklı şeyler satmıştır. Yaptığı olağanüstü dolandırıcılık işleri zamanla Yeşilçam filmlerine bile konu olmuştur. Osman Ziya Sülün 1923 yılında İstanbul'da doğdu ve 1948 yılında ev sahibini dolandırdığı olayla tanınmaya başladı. 1950'ler ve 60'lar boyunca gerçekleştirdiği çeşitli dolandırıcılık işleriyle ünü tüm Türkiye'ye yayıldı. Sülün Osman, Taksim Meydanı ve Galata Köprüsü gibi İstanbul'un değerli yerlerini saf vatandaşlara satmayı başaran bir efsane haline geldi. Ancak tıpkı diğer suçlular gibi sonunda yakalanmıştır. Tutuklandığında bile Galata Köprüsü'nü satmaya çalıştığı ilginç bir anı vardır. Bu olaylar aynı zamanda Kemal Sunal'ın filmlerinde de ilham kaynağı olmuştur. 1948'de ev sahibini dolandırması, Sülün'ün yaptığı diğer dolandırıcılık işlerinin sadece bir örneğiydi. Her biri bir öncekinden daha ilginç ve büyük olan çeşitli dolandırıcılık yöntemleriyle dikkat çekiyordu. Mesela Dolmabahçe Sarayı'nın önünde arkadaşlarıyla saat ayarlama hilesi gibi. Taksim Meydanı'nda paspas serip oradan geçenlere burası benim diyerek para toplama fikri ise oldukça yaratıcıydı. Bazı saf vatandaşlara Taksim Meydanı'nı satmayı bile başarmıştı. Kamu malları ile ilgili fikirleri tükenince kendisini medyum olarak tanıtarak insanları dolandırmaya başlamış. Evlenemeyen kadınları evlendirdiğini iddia ederek insanlardan para koparmayı başarmış. Galata Köprüsü'nü satma girişimi sırasında kullanılan taktik de önceki işlerinde uyguladığı gibiydi. Köprünün kalabalık olduğu anlarda arkadaşlarından para alıp köprüden geçenlere merak uyandırmış ve onlara köprüyü satmayı başarmıştı. Ancak bir gün tesadüfen iş üstündeyken yakalandı ve cezaevine girdi. Yakalanmasına rağmen Galata Köprüsü olayıyla ilgili kusura bakma hakim bey, memlekette Galata Köprüsü'nü satın alacak eşekler olduğu sürece ben bu köprüyü satarım şeklinde ilginç bir savunma yapmıştı. Jet Fadıl. Jet Fadıl lakabıyla bilinen Mehmet Fadıl Akgündüz 1956'da doğdu. Elektrik mühendisi olan Akgündüz 1987'de jet sürücü kursunu açarak iş dünyasına girmiş oldu. 1989'da Jetpa Holding'in ilk şirketini kurdu ve holding bünyesinde bu pazarlama şirketi 700 bin aileye konut, otomobil, elektrikli cihaz sattı. 1995'te dünyanın ilk İslami otel konseptiyle Caprice Otel'i dünya turizm pazarına sundu. İstanbul Bayrampaşa'daki %87 seviyesine gelmiş olan Caprice Gold projesi dünyanın tek 7 hilalli oteli unvanına sahiptir. Kamuoyuna yansıyan Jet Fadıl'ın başarı hikayelerinin aksine Fadıl Akgündüz'ün yönettiği işler arka planda sürekli mali sorunlarla ve hissedarlarla mücadele etmektedir. Avrupa'da kurduğu İslami Titan oluşumuyla ilgili iddialar, gurbetçilerin dini duygularını sömürerek büyük bir miktarda para toplandığı ve daha sonra ortadan kaybolduğu yönündedir. Bu durumla ilgili açılan davalar ve Jetpa'nın mal varlığını düşük bir fiyatla ailesine devrettiği iddiaları, holdingin içini boşaltarak insanları mağdur ettiği şeklindeki eleştirilere neden olmuştur. Ayrıca yakın zamandaki faaliyetlerine odaklanıldığında Kapris Oteli'nde yaşanan hisse problemleri ve devre mülk satışı ile ilgili sorunlar nedeniyle yatırımcılar tarafından açılan davalar da söz konusudur. Bu davaların devam ettiği ve alacaklıların birçoğunun henüz alacaklarını tahsil edemediği belirtilmektedir. Siirt Spor Başkanlığı görevini de üstlenmiş olan Fadıl Akgündüz bu görevi 2 yıl kadar sürdürdükten sonra başkanlık görevini bırakarak yerine eski futbolcu Tanju Çolak'ı getirmiştir. Son olarak Jet Fadıl, Caprice Gold Bayrampaşa projesi ve Caprice Gold Maldivler projesinde yatırımcılara verdiği sözleri yerine getirmediği suçlamasıyla hakkında başlatılan soruşturma sonucunda nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklanmış. Ancak daha sonra tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmiştir. 2023 yılında ise İstanbul 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından tacir veya şirket yöneticileri ile kooperatif yöneticilerin dolandırıcılığı suçundan toplam 2504 yıl 2 ay hapis ve 12 milyon 20 bin lira adli para cezasına çarptırılmıştır. Tosuncuk Mehmet Aydın. Kamuoyunda Tosuncuk lakabıyla bilinen Mehmet Aydın, Türkiye'de 2016 yılında ortaya çıkan ve Çiftlik Bank adıyla bilinen bir tarım projesi üzerinde faaliyet gösteren girişimci olarak tanınmaktadır. Çiftlik Bank, yatırımcılara çeşitli tarım faaliyetlerine katılma imkanı sunarak büyük kar vaatlerinde bulunuyordu. Proje, hayvan alımı, çiftlik yönetimi ve tarım ürünleri üretimi gibi alanlarda yatırım yapma fırsatı sunarak özellikle online platformda geniş kitlelere ulaştı. Mehmet Aydın, Çiftlik Bank projesi kapsamında yatırımcılardan büyük miktarda fon topladı. Yatırımcılara yüksek kar payları, çeşitli hediyeler ve ayrıcalıklar vaat eden proje, görünürde başarılı bir tarım girişimi gibi lanse ediliyordu. Ve yine Mehmet Aydın, Çiftlik Bank reklamlarında, lansmanlarında ünlü ve tanınan simalara yer vererek kamuoyunda sempati kazanmayı hedefledi. Bununla birlikte Mehmet Aydın, Türkiye'nin birçok yerinde çiftlikler, mandıralar açtı. Geniş arazilere kurulan bu kompleksleri birçok yatırımcı ve yatırımcı adayının Katılımıyla açtı. Fakat üretim tesislerinin bir bölümü hariç çoğunluğu hiçbir çekimde ve görüntüde yer almadı. Kısa sürede şarküteri bayilikleri dağıtarak Çiftlik Bank ismini duyurdu. Bayilikleri ise uygulama üzerinde alacaklı olan yatırımcılara tekliflerle iletti. Kısa yoldan ve uygun yatırımlarla iş yeri sahibi olacağını düşünen insanlar ise karlı bir anlaşma olacağı için hemen kabul ettiler. Ancak 2018 yılında ortaya çıkan bir dizi sorun Çiftlik Bank'ın gerçekte bir dolandırıcılık şeması olduğunu açığa çıkardı. Çeşitli şehirlerdeki çiftliklerin var olduğunu iddia eden Çiftlik Bank aslında gerçek bir tarım faaliyeti yürütmemiş ve yatırımcıların paralarını başka amaçlar için kullanmıştı. Proje, finansal düzensizlikler ve şeffaflık eksiklikleri nedeniyle eleştirilere maruz kaldı. İnsanların milyonlarca lira yatırım yaparak büyük zararlar yaşamasına neden oldu. Skandalın ortaya çıkmasının ardından Mehmet Aydın 2018 yılında Türkiye'den kaçarak firar etti. Interpol tarafından kırmızı bültenle aranmaya başlandı. Çiftlik Bank iflas etti ve yatırımcılar vaat edilen karlardan uzaklaştırıldı. Mehmet Aydın 1 Temmuz 2021 günü Brezilya'nın São Paulo şehrinde Türkiye Başkonsolosluğu'na teslim oldu ve 7 Temmuz 2021 tarihinde çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştır. Bu olay Türkiye'de büyük bir finansal skandal olarak hafızalarda kaldı ve finansal düzenleyicilerin dikkatini çekti. Çiftlik Bank olayı yatırımcıları dikkatli olmaya ve yatırımlarını yapmadan önce şirketlerin güvenilirliğini araştırmaya teşvik eden bir örnek olarak ele alınmaktadır. Bu tür dolandırıcılık olayları finansal sistemin şeffaflığı ve düzenleyici kontrollerinin önemini vurgulamaktadır. Mehmet Aydın ile ilgili en çok ilginç bilgilerden bir tanesi de Eren Çakar takma adıyla rap şarkılar çıkarmasıdır.
Soru mu bu şimdi söyle. Ben miydim aşkı satan, solunumu duman tıkar, her zerreme ölüm katan.
Seçil Erzan soruşturması. Son dönemde eski banka müdürü Seçil Erzan'ın futbol dünyasının ünlü isimlerini dolandırdığı iddiası kamuoyuna bomba gibi düştü. İddiaya göre Erzan, teknik direktör Fatih Terim'in ismini kullanarak milyonlarca dolar tutarında parayı zimmetine geçirdi. Adı kullanılan Fatih Terim ise verdiği ifadede bahsi geçen fon ile alakalı ilgisi olmadığını ve bu fona hiçbir zaman para yatırmadığını belirtti. Fatih Terim, olayların patlak vermesinin ardından bankadaki parasını eşinin hesabına aktardığını ancak 3 milyon dolar kadar eksik gönderildiğini belirtti. Aralarında Arda Turan, Fernando Muslera, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan gibi Türk futbolunun önde gelen isimlerinin bulunduğu 18 ünlü kişiyi milyonlarca dolar dolandırdığı iddia edilen Seçil Erzan hakkında soruşturma başlatıldı ve yargı süreci şu an devam ediyor. Eski bankacı Seçil Erzan için 226 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Hazırlanan iddianamede ise 18 kişinin toplamda 25 milyon 770 bin dolar ve 7 milyon 384 bin lira dolandırıldığı belirtildi. Şikayetçi olanların ifadelerinde şüpheli Seçil Erzan'ın yüksek kar getirisi bulunan güvenilir bir fon olduğunu ve kamuoyunda tanınan Fatih Terim gibi isimlerin bu fona dahil olduğunu söyleyerek kendilerini ikna ettikleri kaydedildi. Bu fonun hiçbir zaman açılmadığı aktarılırken Seçil Erzan dışındaki diğer 6 şüpheli için de 3 yıldan 65 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Arda Turan ile Seçil Erzan arasında geçtiği iddia edilen WhatsApp konuşmaları da son günlerde gündeme oturdu. Şu an için iddianame boyutunda olan bu süreçte her gün yeni söylentiler ve konuşmalar kamuoyuna düşmeye devam ediyor. Seçil Erzan ve beraberindeki şüpheliler bu soruşturmadan ceza alacak mı veya soruşturmanın seyri nasıl ilerleyecek merak konusu.